Evet Samet, kutu açılışlarını özlemişsindir.
Özledim abi.
Bir sene oldu mu?
Oldu galiba.
İyi hadi aç bakalım. Yeni Ferrari projemizin ilk baskı desteği.
Kendisine çok teşekkür ederiz.
Arabanın neresi sence bunlar?
Kaputu mu? Diyeceğim kaputunu buraya sığdırmak zor olur.
Yok, tek parça basılacak bir şey.
Gördüm ama.
İyi aç hadi.
Dosyalar birliğinden gördüm.
Gönderirken görmüş müydün sen?
Gönderirken görmedim. Kapılarmış.
Evet, Ferrari'nin kapıları geldi tek parça. Dur büyük ya şey alamadım, sen göster. Şu menteşeleri falan metal yapacağız. Daha bunu fiber kaplayacağız. Sonra macun çekeceğiz. Biraz daha güçlendireceğiz.
Aynen.
Tek parça çok güzel basmışlar. Ellerine sağlık.
Şunları bir...
Bakayım şunu da göstereyim. Şurada bir eksen kayması olmuş herhalde. Bunu da macunla düzeltiriz, macun zımparayla.
İçinde çok güzel bir şey var. Çok güzel bir baskı.
Ne var? Başka baskı var.
Atam var, atam. Atam var burada.
Oo, hediyelerini de göndermişler. Burada da numaraları yazıyor.
Göstermese miydik?
Yo, isteyen böyle büyük baskı ihtiyacı olan ulaşabilir. Çok teşekkür ederiz hediyeler için ve baskılar için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.